Carlos Henrique Raposo, yani bilinen adıyla Kayser. bin dokuz yüz altmış doğumlu Brezilyalı bu forvet kağıt üzerinde profesyonel futbolcu olarak onlarca kulüpte forma giymiş görünüyor. Botafogo, Flamengo, Fluminense, Vasco da Gama, Ajaccio ama işin gerçeği şu, onun sahada bulunduğu resmi tek bir maçı dahi yok. Brezilya'daki güçlü futbolcu arkadaş çevresini, gazetecilerle kurduğu ilişkileri ve sahadaki oynamama stratejisini çok iyi kullandı. Bir kulüple sözleşme imzalandığında ilk günlerde kendini sakat gibi gösterir, birkaç idmanda uyluk çekti bahanesiyle kenara geçerdi. Ama elinde başka bir koz daha vardı. Cep telefonu. bin dokuz yüz seksenlerin sonunda Brezilya'da cep telefonu neredeyse kimsenin elinde yokken Kayser oyuncak bir cep telefonu taşıyordu. Kulüp yöneticilerinin gözü önünde yabancı kulüplerle transfer görüşmesi yapıyormuş gibi davranır, karşısında kimse olmadığı halde İngilizce konuşur ve değerini arttırırdı. Bir gün Bangu kulübünde oynarken futbol sahasına adım atmaya çok yaklaştı. Teknik direktör sadece göstermelik olarak yedek kulübesinde olacaksın sözü verse de işler istediği gibi gitmedi. iki sıfır geride olan takımı onu oyuna sokmak istedi. Kayser paniğe kapıldı çünkü sahaya çıkarsa foyası ortaya çıkacaktı. Carlos ısınma anında çözüm buldu ve tribünlerin içerisinde dalıp çıkardığı kavga sonucu kırmızı kart gördü. Başkan maçtan sonra öfkeyle üzerine yürüyeceği esnada on üç yaşında kaybettiğim babam yerine sizi koydum ve ben kimsenin size hırsız deyip küfür etmesine izin veremezdim diyerek gönlünü aldığı başkanın sözleşmesini altı ay daha uzatmayı bu şekilde başardı. Basın arasını iyi tutan Carlos onlara olmayan futbol geçmişiyle ilgili haberler yaptırıp makaleler yazdırdı. Bu sayede sahtekarlığını uluslararası boyuta taşıdı ve Fransa ikinci Lig takımlarından Ajaccio'ya transfer oldu. Tanıtımı yapılacağı zaman sahada birden fazla top olduğunu gördüğünde toplu antrenman yapılacağını da fark etti ve burada daha ilk günden foyasının ortaya çıkmaması için sahadaki tüm topları taraftarlara atıp armayı öperek toplu antrenmandan kurtulmayı başardı. Bugün futbol tarihine bir efsane olarak geçti. Sahada değil, sahtekarlıkta yetenekli adam Carlos Kayser Raposo. Onun hikayesi futbolun bazen sadece top oynamaktan ibaret olmadığını, karizma, çevre ve ikna kabiliyetiyle bir insanın yıllarca bir yalanı yaşayabileceğini gösteriyordu. Ve elbette böyle bir hikayenin hem kitabı hem de Zico'ların, Renato Gaúcho'ların da olduğu filmi çekilmeden de olmazdı.